Merhaba arkadaşlar. İlginç gelişmeler oluyor. Şimdi dün akşam bugüne kadar ülkemizde tüm aşılarını yaptıranlar içinde herhangi bir kimsenin vefat etmediğini iddia eden Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısı sonrasında bir yerde itiraf gibi bulunduğu bazı açıklamalar yaptı. Şimdi bazı ifadeleri var ki Sayın Bakanım, bunlar gerçekten de önemli şeyler, basit ifadeler değil. Mesela şöyle bir ifade kullanmış. 500 bine yakın aktif COVID-19 vakasının %81'inin tam aşılı olmayan kişilerden oluşuyor. 500 bine yakın aktif COVID-19 vakasının %81'i tam aşılı olmayan kişilerden oluşuyor. Bu ne demek? 500 bine yakın aktif COVID-19 vakasının %81'i tam aşılı olmayan kişilerden oluşuyorsa, şimdi biliyorsunuz tam aşılı olmamak demek iki doz Sinovac aşısı olsanız da tam aşılı kabul edilmiyorsunuz. En azından 3. dozu BioNTech olmanız gerekiyor. Tek doz BioNTech aşısı olmuşsanız siz yine tam aşılı kabul edilmediğiniz için Sayın Bakan'ın bu ifadesinin içine giriyorlar. Yani tek doz BioNTech olmuş ve iki doz Sinovac aşısı olmuş. İnsanlarımız da bu ifadenin dışında kalıyor. Yani %81'inin tam aşılı olmayan kişilerden oluşuyor. Pardon, bu ifadenin içinde kalıyorlar. İki doz Sinovac olmuş ve tek doz BioNTech olmuşlar da bu %81'in <clears throat> içindeler. Yani hiç aşılı olmamış olanlarla birlikteler. Başka bir ifadesi var Sayın Bakan'ın. <clears throat> Affedersiniz. Hastaneye yatanların yaklaşık %90'ı tam aşılı olmayan kişiler. Ne diyor? Hastaneye yatanların yaklaşık %90'ı tam aşılı olmayan kişiler. Burada da kastettiği şey, yani bu %90, kim bu %90? İki doz Sinovac aşısı olmuş olanlar, tek doz BioNTech aşısı olmuş olanlar ve hiç aşı olmamış olanlar %90'lık bölümü oluşturuyormuş ki abartılacak bir taraf yok aslında. Yani çift doz tüm aşıların olma oranı aman aman yüksek değil halen ülkemizde %47 civarında yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Sayın Bakan'ın başka bir yerde şöyle de bir ifadesi vardı. Orada da demişti ki Bu hastanelerde Covid-19 nedeniyle vefat edenlerin %10'u tüm aşılarını olmuş olanlar. İlk defa böyle bir itirafta bulunuyor Sayın Bakan, bulundu diyelim. İlk defa hastanelerde Covid-19 nedeniyle ölen tam aşıların olduğu kabul edilmiş oldu. Bu önemli bir gelişme. Çünkü daha önce bu hep inkar edildi maalesef. Yani biz inkar edildiğini şuradan çıkartıyorduk. Çünkü dünyanın başka ülkelerinde tüm doz aşıları olma oranları bizim ülkemizden hayli hayli yüksek ve oralarda halen insanlar Covid-19 nedeniyle vefat ediyorlar. Hem de geçen yılın aynı dönemine göre hiç aşının olmadığı dönemlere göre vefat ediyorlar. Sayın Bakan'ın söylediği başka bir ifade daha var. Bugün diyor 18 yaş ve üzeri nüfusumuzun %78'inden fazlası tek doz, %60'ından fazlası da iki doz aşıyla aşılanmış durumdadır. Sizlere aşı programımız başlarken tünelin ucundaki ışık göründü demiştim. Bugün tünelin çıkışı görünüyor diyebilirim. Evet, aslında bu ifadelere gülmek lazım. Yani biz tünelin ucunda bir ışık göremiyoruz. Sayın Bakan'ın tünelin çıkışı görünüyor diyebilmesi gerçekten çok ilginç. Çünkü geçen yıl aşıların hiç olmadığı, aşı adaylarının hiç olmadığı dönemde bu kadar fazla vaka ve bu kadar fazla ölüm yoktu. Yani ölümler geçen yılın aynı döneminin neredeyse 10 katı, hatta 10 katından da fazla. Yani böyle bir ortamda tünelin ucundaki ışığın görünmesi tuhafımıza gidiyor. Yani herhalde 100 milyon doz civarında aşının vurulması Sayın Bakan için tünelin ucundaki ışığı görmek anlamına geliyor diye düşünüyoruz. Sayın Bakan'ın başka bir ilginç ifadesi daha var. Diyor ki Sayın Bakan, yani nüfus olarak işte Almanya 102 milyon, biz de 83 milyonuz. 2-3 hafta sonra Almanya'nın aşı doz sayısını da geçmiş olacağız. Bu anlamda bizden önceki ülkelerin hepsi nüfusu bizden fazla olan ülkeler ve önümüzdeki dönemde biz aşılanma oranının daha da artacağını, Avrupa ülkelerinde bizden daha fazla artacağını, Avrupa ülkelerinde bizden daha fazla aşı yapan şu an Almanya dışında bir ülke yok ve olmayacak diye düşünüyoruz. Cümle biraz tabii bozuk olmuş. Acaba Sayın Bakan'ın böyle bir cümle kurduğunu sanmıyoruz. Muhtemelen meslektaşlarımız ifadeleri yazarken biraz düzgün yazamamışlardır diye düşünüyoruz. Evet, ama acaba Sayın Bakan'ın bu ifadeleri gerçekten doğru mu?
Arkadaşlar daha önce de size bu sayfayı göstermiştim. Burası The New York Times'ın sayfası. Dünyadaki aşılamaların takip edildiği bir sayfa. Ülkelere göre aşılama oranlarını veriyor. Burada işte tek doz aşılama oranları, şurada şu sütunda da tüm aşıları olma oranları gösteriliyor ülkelere göre. Bunun tepesinde yani tek doz aşıyı birinci sıraya koydukları için %89'luk tek doz aşı olma oranıyla Birleşik Arap Emirlikleri, onlar da şu anda %78 civarında da tüm aşıların olma oranı var. Ama maalesef ne vakalar bitti ne ölümler bitti. Benzer şekilde Uruguay geliyor. Sonra Malta'yı örnek vermiştik daha önceki videolarımızın birinde %82'ye 82. Yani tüm doz aşıları olma oranının en yüksek olduğu ülke Malta. Sonra tabii diğer ülkeler sıralanıyor. Katar, Singapur, İsrail, Şili, Bahreyn diye. İşte Çin anakarası. Şimdi Sayın Bakan ne demişti? Bizden daha fazla aşı vuran Almanya dışında bir ülke yok. Şimdi Sayın Bakan burada toplam vurulan doz miktarına göre bir değerlendirme yapıyor. Yani o değerlendirme doğru değil. Ona bakarsanız Çin bütün dünyadan neredeyse daha fazla o zaman aşı vurmuş olabilir insanlara. Doğru bir rakam değil çünkü bakın burada Çin'in 2 milyar 84 milyon 650 bin doz aşı yaptığı ortaya çıkıyor. Yani bizim Türkiye'nin yaptığının 20 katı diyebiliriz rahatlıkla. Yani bu kadar çok aşılama yapmış olur o zaman. Şimdi buradaki rakamlar daha isabetli rakamlar. Bir ülkenin nüfusuna göre ne kadarlık bölümünü tek doz aşı, ne kadarlık bölümünü de tüm 2 veya 3 doz aşı yaptığını gösteriyor. <coughs> Affedersiniz. Buradaki rakamlara göre Avrupa ülkelerinin durumuna bakalım. Burada Danimarka diyor %73. Tüm aşılarını olma oranlarını söyleyeceğim sadece. Tek doz aşı olma oranları daha yüksek doğal olarak. Biz sadece tüm doz aşı olma oranlarına bakalım. Danimarka %73. Portekiz %75. Burada Belçika var %71. İspanya var %71. İrlanda %69. United Kingdom, İngiltere, Birleşik Krallık %64. Norveç %59. Fransa %61. İtalya %61. Hollanda %62.
Finlandiya %51, İsveç %57, Lüksemburg %58, Almanya %61. Macaristan'da sadece tek doz aşı miktarı yazılmış %59. Tüm aşıları vurulma oranı yok. Herhalde orada çift doz aşı hiç yok anladığım kadarıyla. Bakalım, devam edelim. Avusturya %59 ve nihayet Türkiye %45. Bakın bütün Avrupa ülkelerinden hem tek dozda hem toplam yani tüm doz aşı vurmada baya baya gerideyiz. Yani bizi geçen, yani sadece Almanya değil ki, yani Almanya'nın da ötesinde aşılama oranlarına bakarsak nüfusa göre birçok ülke var. Yani Sayın Bakan neye göre böyle bir değerlendirmede bulundu, onu gerçekten anlamakta zorlanıyoruz. Arkadaşlar yeni videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı bir şekilde kalabilmenizi diliyorum. İnşallah Allah bu sıkıntılı zamanlardan bizleri bir an önce kurtarır. Bu arada videomuzu paylaşırsanız, sayfamıza abone olursanız memnun oluruz. Teşekkür ediyorum şimdiden.